Merhabalar arkadaşlar, Pratik Almancam kanalında yeni kanalımıza geçtik ve Almanca'da ismin i hali akkusatif anlatacağım. Bugün yanımızda yine Efe var. Efe'cim hoş geldin.
Hoş.
Evet, küçük bir hatırlatmayla başlayalım önce. Almanca'da daha önce nominatif dediğimiz yalın hali görmüştük. Bugün de akkusativ ismin i halini göreceğiz. Türkçedeki gibi Almanca'da ismin i hali isimlerin sonuna i, e, a ekler getirilerek yapılmıyor. İsmin i halini alınan fiiller var Almanca'da. Bu fiillerin bilinmesi lazım. Bir de kelimelerin artikellerinin bilinmesi lazım. Örnekler üzerinde Efe'cim bunu çok daha rahat anlayacaksın. Senden şimdi şunu istiyorum. Daha önce yalın hal demiştik. Yalın halde artikeller bir kelimesiyle kullanıldığında ne alıyordu? Mesela bir kelimesi ein ya da eine'ydi. Der artikelli bir kelimeye biz ne diyorduk?
Aynı.
Ein. Evet, diğer artikelli bir kelime sonundaki e'den hatırlayalım demiştik.
Aa, aynı.
Eine diyorduk.
Oradaki E'yi buraya verin.
Das artikelli bir kelimede ne diyorduk?
O zaman o aynı.
Ein oluyordu. Evet. Çoğullarla bir kelimesi kullanılıyordu. Şimdi bunu olumsuz yaparken nasıl diyorduk? Kein, der artikelli bir kelimede. Keine, die artikelli bir kelimede. Das artikelli bir kelimede de kein kullanıyorduk.
K.
Yani başına sadece K harfini ekleyerek cümleyi olumsuz yapabiliyorduk. Benim derken nasıl yapıyorduk? Sadece başına M harfini ekliyoruz. Der artikelinde ne oluyordu? Ein. Benim derken mein. Die artikelli bir kelimede benim annem derken mesela die Mutter'de meine Mutter oluyordu.
Meine. Mutter.
Das Kind çocuk demek. Benim çocuğum derken mein olduğu için mein Sohn.
Das. Meine.
Mein Kind oluyor. Evet. Akusatifte dikkat etmemiz gereken tek artikel şu. Der artikeli. Der artikelli kelimelerimiz daima den'e dönüşüyor. Geri kalan hepsi dies artikeli die, das'sa das. Örnek cümlelerde anlayacağız şimdi. Efe'cim buraya bak. Mesela bir kitabı derken ein'dı değil mi der artikeli normalde? Buraya baktığımız zaman ein'dı. Şimdi akusatifte ismini i haline alan fiilim olacak. Artı bir de kelimenin neyini bileceğim? Artikelini bileceğim. Bu ikisi önemliydi değil mi? Bir kitabı derken ya da bir defteri derken einen Einen kelimesini kullanacağız. Evet. Die artikelli bir şeyde herhangi bir şey değişmiyor. Aynı nominatifteki gibi aynı. Das artikelli bir şeyde ne yapıyorduk? Değişmiyordu. Das artikeli aynı olarak çevriliyor. Yani der artikelli kelimemizi gördüğümüzde, ismin i halini alan fiili gördüğümüzde artikelimize göre değiştiriyoruz. Şimdi ne demek istedim? Çok daha rahat anlayacağız. Evet, şimdi burada demişiz ki einige Verben mit Akkusativ. İsmin i halini alan Almanca'da bazı fiiller var demiştik. Mesela bunlardan bir tanesi brauchen, ihtiyacı olmak. Kaleme ihtiyacım var, eve ihtiyacım var. Evet, bestellen ısmarlamak. Essen yemek yemek.
Yemek,
Haben sahip olmak. Hören dinlemek.
dinlemek,
Bunların pek çoğu daha önceki derslerimizde geçmişti. Kaufen satın almak. Nehmen sadece almak. Suchen aramak. Trinken ne? Ich trinke ein, evet, içmek.
içmek,
Finden bulmak.
bulmak,
Möchten istemek. Fragen sormak.
soru sormak,
Aha. Sehen görmek. Vergessen unutmak. Kennen tanımak. Bezahlen ödemek. Eğer cümlemin içinde, bunlar birkaç tanesi tabii ki, cümlemin içinde bu fiilleri görüyorsam artikellere bakacağız ve ismin i halini alan ismin i haline çevireceğiz. Şimdi bakacağız. Weg artikeli der, yol demek. Kennen ismin akusatif halini alan fiilimizden bir tanesi. Sen yolu tanıyor musun derken der artikeli kelime akusatifte neye dönüşüyordu? Den. O zaman buraya ne gelecek? Den Weg. Kaufen satın almak. Satın almak fiilim cümlemde var. Dolayısıyla ben bunu ne yapacağım? İsmin i haline dönüştüreceğim. Sonu UNG ile biten kelimeler artikelleri daima die'dir. O zaman evi satın alıyorum derken ich kaufe die Wohnung olarak değişmiyor. Çünkü ne demiştik? Hemen tablomuzu hatırlayalım.
Der artikelli kelime gördüğümüzde den'e çevireceğiz. Die artikelli die'de kalıyor. Das da das'ta. Eğer bir kelimesini kullanacaksak bunda einen olacak. Die artikellilerde eine, das artikellilerde de ein kelimesini yerleştireceğiz. Şimdi bakalım. Essen fiilinin çekimlenmiş hali bu. Yemek yemekte ismin i halini alan bir fiildi. Der Apfel olduğu için o elmayı yiyor derken der artikelinde ne oluyordu? Er isst den Apfel olacak. Sie sucht nokta nokta Schlüssel. Schlüssel anahtar. Aramak fiili de ismin i halini alan bir fiil. O anahtarı arıyor derken der artikeli olduğundan er sucht, sie sucht den Schlüssel oluyor. Buch. Artikel ne Efe'cim? Das Buch. Evet, benim bir kitabım var derken das artikelinde değişiyor muydu? Değişmiyor değil mi? Önceden öğrendiğimiz gibi benim bir kitabım var derken ein kelimesini kullanıyoruz. Ama sahip olmak fiili de ismin i halini alan bir fiil. Brauchen, ihtiyacı olmak. Evet, ihtiyacı olmak. Benim bir bilgisayara ihtiyacım var derken bilgisayarın artikeli der. Dolayısıyla benim bir bilgisayara ihtiyacım var derken nasıl olacak? Der artikeliler ne oluyordu? Bir de einen. Buradaki den'den dolayı einen oluyor. O içiyor. Ne? Meyve suyu derken, o meyve suyu içiyor derken der Saft olduğu için neye çeviriyoruz yine bunu? Er trinkt den Saft oldu. Sie sehen nokta nokta Freunde. Freunde arkadaşlar. Çoğul olduğu için die. Onlar arkadaşlarını görüyor derken, yani arkadaşları görüyorlar derken ne olacak? Sie sehen die Freunde. Dikkat edersen burada sadece der artikeli olanlar değişmiş. Geri kalan artikelimiz neyse aynen olduğu gibi yazılmış. Bu sadece bir olduğu için değişmiş. Evet, gelelim mein, meine, meinen. Şimdi Efe'cim şurada göstermek istiyorum. Mein artikeli mein olması için, benim demek için das artikelli bir şey olması lazım. Meine demek için de die artikelli kelimen olması lazım. Meinen demek için de der artikelli. Şimdi ben sana söylüyorum. Bir de fiilimiz olacak. Möchten istemek değil mi? İsmin i halini alan bir fiilde. Şimdi ben resmi istiyorum derken das Bild. Buraya ne gelecek? Resmimi istiyorum derken
Mein.
Ha, resmimi derken bunlardan hangi?
Mein.
Mein, aferin.
Mein.
Ich möchte mein Bild. Resmimi istiyorum. Ben çocuğumu seviyorum derken çocuğun artikeli das. Daha önce geçmişti. Ben çocuğumu seviyorum. Sevmek de ismin i halini alan fiil. Dolayısıyla das artikelli bir kelime olduğu için bunlardan hangisini kullanacağım yine?
Mein.
Hı hı, aynen. Mein. Das artikellerde mein kullanıyoruz. Devam. Die Freundin. Kız arkadaş. Şimdi ben kız arkadaşıma soruyorum derken nasıl olacak o zaman? Bunlardan hangisini kullanıyorum?
Meine.
Evet. Meine Freundin.
Meine Freund.
Evet. Bu erkek arkadaş der olduğu için der'da ne oluyordu? İsmin i halini alan fiil varsa ki var, sehen görmek. Erkek arkadaşımı görüyorum dediğinde ne olacak? Meinen oluyor değil mi?
Mein.
Şu. Diğer artikeli değişiyor. Evet. Das Handy. Cep telefonu. Cep telefonumu arıyorum derken, benim cep telefonumu arıyorum derken das artikelinde ne oluyordu? Bunlardan hangisi? Zaten yazıyor.
Mein.
Evet, aynen öyle, aferin. Ich suche mein Handy. Die Eltern. Die Eltern neydi? Anne baba. Anne babamı ziyaret ediyorum derken benim anne babam çoğul.
Mein.
Evet, hangisi?
Meine.
Meine oluyor. Böyle şablona yazdığımız zaman kolay oluyor zaten.
Daha kolay oluyor.
Hı hı. Vergessen unutmak. Doktordaki randevumu unuttum diyeceğiz şimdi. Benim randevum, Termin. Artikeli ne? Der. Der olduğu için benim randevum derken ne olacak? Hemen meinen.
Mein.
Ich trinke nokta nokta Kaffee. Ben kahve içiyorum. Benim kahvemi içiyorum derken nasıl olacak? Der artikelli olduğu için benim kahvemi derken ne oluyor hemen?
Meine.
Meinen oluyor. Evet, şimdi gelelim olumsuz cümle yapmaya. Olumsuz cümlelerde ne yapıyorduk? Olumsuz cümlelerde kein, keine, keinen. Şimdi bu neydi Efe? Das artikelli kelimede, die artikelli kelimede, der artikelli kelimede de keinen oluyor. Değiştirmiştik. Eğer fiil varsa. Mesela haben fiili var burada. İsmin i hali alan fiilleri de az önce görmüştük. Vardı değil mi? Benim sandalyem yok derken hangisini kullanacağız? Sandalyenin artikeli der Stuhl. O zaman bunlardan hangisini kullanıyoruz? Hemen bakalım.
Keine.
Süpersin. Ich habe keinen Stuhl. Ich mag bla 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 Probleme. Problem istemiyorum derken
Evet.
Problemler istemiyorum derken çoğul olduğu için.
Keine.
Evet, hangisini kullanıyorum?
Keine.
Harikasın. Keine Probleme. Sana yetişemiyorum Efe. Meine Kinder mögen nokta nokta Katzen. Benim çocuklarım kedileri sevmez derken kediler çoğul olduğu için artikeli değil.
Sevmez. Keine.
Evet. Meine Kinder mögen keine Katzen. Doğru. Haben fiili yine var. Ich habe, benim kız kardeşim yok derken kız kardeşin artikelini kız olduğu için die. O zaman ne olacak?
Keine.
Keine Schwester. Kolay değil mi?
Evet.
Sadece der artikeline dikkat edeceğiz. Aynen şimdi geldi der artikeli. Evet, önce bir olumsuz yapalım. O erkek çocuk sevmez derken nasıl yapacağız?
Keinen yapmayacak mıyız?
Evet, aynen öyle. Keinen Sohn. O erkek çocuk sevmez derken çok kötü bir cümle oldu senin yanında bu. Ben severim ayrıca. Evet. O erkek çocuk sevmez derken keinen oluyor. Der Sohn olduğu için. Ama o oğlunu sever derken de kendi oğlunu sever derken de sein ne yapıyoruz? Buradaki en'yi buraya getiriyoruz. Seinen Sohn olarak söylüyor. Evet, biz arkadaşımıza soruyoruz derken nasıl olacak? Die Freunde olduğu için bizim arkadaşımıza soruyoruz derken unser diye ekini getiriyor. Unsere. Sie sucht der Stift artikeli. Ihr kelimesini kullanıyoruz. Der Stift olduğu için sonuna en getiriyoruz. Sie sucht ihren Stift. Bezahlen Sie bitte, hesabınızı ödeyin lütfen derken ihr kelimesini kullan demiş. Rechnung'un artikeli die, UNG ile bittiği için bezahlen Sie bitte ihr ne yapıyoruz? Bu e buraya geliyor. Ihre Rechnung olarak. Hemen ödüllü sorumuza gelelim. Efe sakın cevabı söyleme. Evet, Pratik Almancam kanalında ödüllü sorumuzda sıra. Wir brauchen nokta nokta Computer. Ich frage nokta nokta Lehrer. Bunlardan bu boşluklara uygun cümleleri yerleştirin. İsmin i halini alan fiillerimiz var burada. Dikkat edelim onlara. Ona göre cevabımızı yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım.